Gençler selam. T Y T denemelerinin altıncısındayız. Bir müddet ara verdim. E, hastalık vardı. Çok kötü bir hastalığa yakalandım ama geçti çok şükür. Ee, şey, ama şunu şöyle ge- yaptım en azından. Bayağı bir hazırlık yaptım. Bundan sonra sınava kadar her gün saat dörtte bir T Y T, beşte de bir A Y T olmak üzere bundan sonra sınava kadar soru atmaya devam edeceğiz. Hatta canlı yayınlarda da inşallah beraber olacağız diyorum. Siz de abone olursanız mutlu oluruz diye ekliyoruz ve altıncı denememizi çözüyoruz. Burada aşina olanlar için bir hücre zarını görüyorum. Peki hücre zarı ile ilgili bana ne sormuş? Aşağıda hücre zarının yapısını gösteren akıcı mozaik zar modeli verilmiş. Ben bunları hep yukarı diye yazıyorum ama demek ki düzeltmek lazım. Bu modele göre hücre zarı ile ilgili hangisi söylenemez? Temel yapısında çift katlı fosfolipid tabaka vardır. Bak şimdi sevgili dostum. Bu zaten bu bilgi doğru. Şunların bir tanesi fosfolipid ama ben ne demiştim sana? Ben bir konu tekrar yapacağım sana. Hemen lipidleri hızlıca hatırlayalım. Lipidler üçe ayrılır sevgili dostum. Neydi bunlar? Trigliserit, bir diğeri fosfolipid, bir diğeri de steroid. Tamam. Karbonhidratlar da üçe ayrılırdı. Monosakkarit, disakkarit, polisakkarit. Beraber öğren. Çünkü ben şunu fark ettim. En çok buralar bir karışıyor. Yani çok çözemediğim bir şekilde ama bu bilgileri oturtacağız. Soru, soru çöze çöze. Trigliseritler bildiğiniz depo yağlardır. Bir gliserol üç tane yağ asitten oluşur. Aradaki bağımız da ester bağıdır. Fosfolipitlerin bir tanesini şöyle çizelim. Bir şöyle gliserol, iki tane de fosfolipit var. Burada üç tane, ee, özür dilerim. iki tane de yağ asiti var. Burada üç tane yağ asiti var. Burada ise iki tane yağ asiti var. Bunu da unutmuyorsun. Bir tane de gliserolün olduğunu unutmuyorsun. Arada da ester bağları var. Tabii ki iki tane. Burada üç tane, burada iki tane. Ve hücre zarının yapısını karşılıklı gelince akıcı mozaik zar modelini oluşturduğunu hatırlatıyorum. Steroid dediğiniz zaman D vitamini, kolesterol, eşey hormonları, bunlar hep steroid yapılı ve steroidlerin de monomer olduğunu hatırlıyoruz. Şimdi devam edelim. Şöyle bir lipid tekrarını yaptıktan sonra. Protein molekülleri lipid tabakasına gömülü veya yüzeyde bulunabilir. Şöyle yüzeyde bulunabilir, gömülü bulunabilir. Buradan hatta e, porlar taşıyıcı proteinler vasıtasıyla kolaylaştırılmış difüzyon da gerçekleşebilir. Karbonhidratlar proteinlere veya lipitlere bağlanırlar. Özellikle hangisi? Glikoz. Proteinlere bağlanırsa glikoprotein, lipitlere bağlanırsa glikolipid. Hücrenin zarının dış yüzeyinde bulunur ve hücrelerin birbirine tanımasında, bunun bir diğer ifadesi de özgüllük kazandırır. Hatta şu anda pek geçmese de ben en azından yazayım. Bu ikisine birlikte glikokaliks denir.
Yani glikoprotein ve glikolipide ikisini birlikte glikokaliks adı verildiğinde hatırlatıyorum. Yapısında lipid ve protein molekülleri sabit olmayıp hareket halindedir. Hatırla, akıcı mozaik zar modeli dendiğinde hatırla. Pasif taşıma olayları hücre zarında gerçekleşirken aktif taşıma gerçekleşmez. Hayır. Bu bilgi hatalı. Hem pasif taşıma hem aktif taşıma ki hatırla yine hücrelerdeki madde geçişleri küçük moleküllerin ya da büyük moleküllerin madde taşıması diye ayırırdım. Küçük moleküller ya pasif taşımayla ya da aktif taşımayla. Büyük moleküller ya endositozla ya da egzositozla taşınıyordu. Pasif taşımada A T P harcanmıyordu. Geri kalan hepsinde A T P harcanıyordu. Yine çok önemli bir şey. Küçük moleküller taşınırken çoktan aza ya da azdan çoka taşınır. Dikkat ederseniz küçük moleküllerin taşınmasında yön önemli değildir. Yoğunluktur esas olan. Ama büyük moleküllerde eğer büyük bir molekül hücrenin içine alınıyorsa endositoz, dışarı atılıyorsa egzositoz. Yani büyük moleküller taşınırken yön esastır. Aman ha unutma dedim. Cevabım hatalı cevabım E şıkkı dedim. Geldim ikinci soruma. Hatta şöyle renk değişimi de yapalım. Canlılar için hayati öneme sahip olan su H iki O molekülünün özelliği aşağıdakilerden hangisi bitkilerde suyun köklerden yapraklara, şöyle bitki kardeşimiz kökleriyle almış, şöyle yapraklara doğru suyu taşıyacak. En etkili kuvvettir sevgili dostum. Bunu mutlaka bilmen lazım. Terleme çekim teorisi diye on ikinci sınıflarda anlatıyoruz. Yani bu da sana kohezyon, yüzey gerilimi ko-, e, ve kohezyon daha doğrusu en önemli etken bu olacaktır. Neden? Kohezyon dediğin aynı moleküllerin birbirini tutmasıdır. Şimdi bu sayede su molekülleri birbirini tutuyor ve yukarı doğru taşınmaya başlıyor. Hatta bunu şöyle tamamlayalım. Buraya terleme, kohezyon desem daha güzel olurmuş. Soruyu da öyle düzeltebiliriz aslında. Burada yukarıda yapraklarda su buharlaşır. Su buharlaşınca yine hatırlamanı istiyorum. Bunu çok söylüyorum ama hatırlatıyorum, bildiğini düşünüyorum çünkü. Su buharlaşınca biz şunu biliyoruz. Bir hücrede suyu azaltırsam ozmotik basıncı arttırırım. Neydi ozmotik basınç? Emme kuvveti, su alma isteğidir. O zaman yapraklarda terleme olunca su alma isteği artar. Peki nereden alacak? Havadan su alacak hali yok. Kökten alacak. Çekim, tamam mı? Terleme, çekim kuvveti diyoruz buna. Bu çekim de özellikle kohezyon etkisiyle, yani su molekülleri birbirini tuttuğu için yukarı doğru taşınacaktır. En etkili kuvvettir bitkilerde suyun taşınmasında terleme, çekim diyeceğiz. Hatta bunu da bu şekilde düzeltsek daha güzel olur. Ben de notlarımın arasına alacağım ve bir dahaki e, Düzenlemelerde, çünkü yaz, soru yazarken bazen gözümden kaçıyor. Düzenleme yapmış olacağım. Üçüncü soruma geldim. Hayvanlar alemi omurgasızlar ve omurgalılar olarak iki ana gruba ayrılır. Hatta şöyle sadece omurgalı demeyelim, şubeye ayrılır. Hocam ne demek bu? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında sahaya şut atıldı. Alemlere geldiğimiz zaman bakteriler, arkeler, protistalar, mantarlar, bitkiler ve şuraya yazalım hayvanlar alemi. Hayvanlar alemi omurgalı ve omurgasız şubelerine ayrılır. Eğer omurgalarını alıyorsak memeli, kuş, balık diye sınıflara ayrılır. Yani bak sana sınıflandırma sorularında belli özellikler verir. Hangi sınıfa giriyor diyorsa memeli, kuş, balık, iki yaşamlı yani amfibiler ve sürüngenler hakkına gelecek. Hangi şubeye giriyor diyorsa omurgalılar ya da omurgasızlar hakkına gelecek. Tamam dostum. Hangi alem derse de hayvan, bitki vesaire. Aşağıdaki özelliklerden hangisi sadece omurgalı hayvanlar şubesinde görülür? Bakalım. Heterotrof beslenme. Hocam e, ben şunu biliyorum. Omurgasızlarda da e, heterotrof beslenir. Zaten hayvanların tamamı heterotrof beslenir. Yani ototrof beslenen, kendi besini kendi yapan, bunu nasıl yapıyordu? Ya fotosentezle ya da kemosentezle, böyle bir canlı yoktur. Ökaryot hücre yapısına sahiptir. Yine bütün canlılar, bütün hayvanlar ister omurgalı ister omurgasız ökaryot canlı yapısına sahiptir. Sinir şeridi sırt tarafta bulunur. Sevgili dostum, omurgalılarda sınır, sinir şeritleri sırt tarafta bulunurken omurgasızlarda adı üstünde omurgasız, bunlarda böyle bir sırt şeridinden geçen bir omurga yoktur. O zaman bu omurgalılar özeldir. Bakalım aktif hareket etme. Hocam peki omurgasızlar deyince kimi anlayacağız? Sünger, sölenter, solucan, değil mi? Eklem bacaklılar. Şimdi bir şey düşünün, sinekleri düşünün, böcekler. Omurgasız grubunda hareket etmiyor mu? Hocam ediyor. Eşeyli çoğalmıyorlar mı? Çoğalıyorlar. Heterotrof besleniyorlar. Ökaryottur ama sinir şeridinin sırt tarafta olması omurgalılara ait bir özelliktir deyip yapıştırdım. Geldim dördüncü sorumuza. Burada bir ötrofikasyon verilmiş. Peki ötrofikasyon neydi sevgili dostum? Hatırla. Buraya gübre veya atıklarla gelen azot ve fosforlu atıklar burada alg patlamasına sebep olacaktı. Algler çoğalmaya başladıkça, burada alglerin miktarı arttıkça üstü e, kaplayacak, güneş ışınlarının aşağı girmesini engelleyecekti. Sonra bu arkadaşlar besin de bulamayınca çok fazla hızlı çoğaldığı için dibe doğru çökecekti. Dibe doğru çökünce ayrıştırıcılar bunları öldürecek. Daha doğrusu parçalayacak.
Bu da oksijenin azalmasına, karbondioksitin artmasına sebep olacak. Oksijen bulamayan balıklar da, güzelim balıklar da ölmeye başlayacaktı ve biz ötrofikasyon sonucunda güzelim gölü kaybedecektik. Şimdi bakalım. Demiş ki sana ötrofikasyonla ilgili hangisi yapılamaz? Atıkların karışmasıyla sudaki azot ve fosfat miktarı hızla artmıştır. Tabii ki. Sen buraya işte gübre, e, gübredir, e, çeşitli fabrika atıklarıyla azotlu ve fosforlu atıkları atarsan burada hızla bunların miktarı artar. Peki, peki ne olur? Hemen şurada gözüme çarptı. Aşırı azot ve fosfor başlangıçta alg yani su yosununun aşırı bir şekilde artmasına, popülasyonda patlamasına neden olur. Doğrudur. Ee, sonra zamanla ölen alglerin ayrıştırıcılar tarafından parçalanmasıyla dibe çöker bunlar ve ayrıştırıcılar bunları parçalar. Ayrıştırıcılar ne yaparlar? Bunları parçalarken oksijeni kullanır, karbondioksit verirler. O zaman sudaki oksijen azalır, karbondioksit miktarı artmaya başlar. Bu da doğru. Sudaki oksijen miktarının azalması da balık gibi oksijene bağımlı canlıların ölümüne sebep olur. Ama ortamda atık karıştıktan sonra oksijen miktarının artmasını asla beklemeyiz. Tam tersi azalmasını biraz önceki sebeplerden dolayı beklerim. Geldim beşinci soruma. Mayoz bölünmenin profaz bir evresiyle ilgili crossing over, crossing, crossing over <laughs> düzgün söyledik. Ee, hangileri doğrudur? Şimdi crossover nedir? Parça değişim ama dikkat. Kimle kimin arasında? Bu da çok karışıyor. Şimdi sevgili dostum, normalde bizim hücremizin içerisinde böyle kromozomlarımız vardı. İnterfazın S evresinde, hatta şöyle onu da şurada kırmızı yapalım daha güzel olsun. Bunlar birbirinin homoloğuydu, tamam mı? İki tane homolog kromozom var. Ne demek bu? Biri anneden, biri babadan gelmiş. Aynı karakterlere etki eden özellikler var. Ne demek bu? Genler var. Mesela burada kan grubu ile ilgili bir gen varsa hemen karşısında da kan grubu ile ilgili. Burada göz rengi ile ilgili ise burada da göz rengi ile ilgili. Gidip şöyle bir şey olmayacak yani. Burada kan grubu, burada işte boy uzunluğu. Olmaz. O zaman homolog olmaz. Homolog demek zaten bu demek. Yani sen bir tane daha çizeyim şuraya. iki n eşittir dört diyorsan şöyle bir şey görmen lazım. Ee, şöyle bununla şu homolog olacak birbirine. Benzer karakterler ama farklılık gösterebilir. Yani burada anlattığım gibi ikisi de kan grubu olacak ama biri A biri B olabilir. Ama ikisi de kan grubunu etkileyecek. İkinci kromozom takımımız ne olsun? O da şöyle olsun mesela. Onu da şöyle yapalım. Renkleri farklı olsun, daha iyi anlaşılsın. Burada mesela iki n eşittir dört var hocam. iki n demek ne demek? Homolog kromozomlar bir arada. Burada gördüğün gibi bir arada. Ee, ve dört kromozom bir, iki, üç, dört. Hocam ama bunları böyle şey gibi yazmadık. E, çatallı şekilde yazmadık. Çünkü Biz demiştik ki bir kromozom dediğin şey, bir kromatin iplik dediğin şey D N A'nın proteine sarılı halidir sevgili dostum. Normalde kromatin iplikler bu şekilde görülür. Tabii daha uzun, daha karışık. Sonra hazırlıkta interfazın S evresinde kendisini eşler. Kim eşler? D N A. Yani D N A artı protein olan yapı eşliyor. D N A eşliyor, onun etrafında protein sarılıyor. Dolayısıyla normalde bu şekilde görülen yapı eşlenme ile beraber şu şekilde görülecek. Yani yine bu kromozom, özür şunu hemen düzelteyim. Şöyle yapalım. Böyle görülecek. Bu sefer yine bir kromozom var ama iki tane D N A var. Bu arkadaş da kendini eşleyecek. Şöyle eşlesin. Şimdi ne oldu? Burada iki kromozom, dört D N A oldu. İnterfazda kendisini eşledi. Ama dikkat, bu sefer buradaki arkadaşların her birine kardeş kromatit diyoruz. Bu bunun kardeşi, hatta ikiz kardeşi. Çünkü kopyasını oluşturuyor ya. Yani buradaki arkadaş da kan grubu A, buradaki de göz rengi büyükse. Şimdi dikkat. Parça değişimi şu ikisi arasında olmaz. Neden? Hocam bu ikisi arasında parça değişimi olursa bir anlamı yok ki. Bu ikisi birbirinin ikizi, aynısı. Kimle kimin arasında olması lazım? Şunla şunun. Yani kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi olması lazım. Ancak o zaman mesela bu büyük A, bu da büyük B ya. Yani kan grubu. Bununla bu parça değiştirirse buraya B geçer, burada A olur. Ha bak o zaman bir fark oldu. Öbür türlü ikisi de A iken değiştirse ne olacak? Yani crossover çok önemlidir. Kardeş olmayan kromatitler arasında olur parça değişimi. Olmak zorunda değildir. Olabilir de olmayabilir de, buna da dikkat et. Bu çok önemli bilgiydi. Bunu mutlaka bilmen lazım çünkü. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında gen alışverişidir. Doğru mudur? Doğrudur. Bak bazen sana derler ki kardeş kromatitler arasında. Hayır. Kardeş olmayan kromatitler arasında yapıştır. Tür içi genetik çeşitliliğin artmasını sağlar crossover. Bu sayede bak B buraya geçti, A buraya geçti, çeşitlilik oluştu. Yapıştır. Her mayozda mutlaka görülür mü? Hayır. Peki o zaman çeşitlilik nasıl olacak o zaman? Dikkat. O zaman çeşitliliğin olma sebebi e, homolog kromozomların rastgele metafazda dizilmesi ve anafazda ayrılmasıdır. Onda da yine burada girmeyeceğim. Başka bir soruda tekrar girebilirim. Ee, eğer bunlar rastgele ayrılmaz, ayrılması daha doğrusu esas çeşitliliği sağlayan faktör kimlerin? Homolog kromozomların. Hatta şunun üzerinde bile gösterebilirim kısmı ama neyse çok karışır. Buraya ayrı girmem lazım. Çok fazla vakit. Ee, şimdilik bir ve iki diyorum. Esas çeşitliliği homolog kromozomların rastgele dağılımı olduğunu söyledik. Crossover olur da olmaz da, olacaksa da kardeş olmayan kromatitler arasında olduğunu da söyledik. O zaman cevabım hangisi doğrudur dediğine göre C şıkkı diyorum. Geldim altıncı soruma.
İnsanlarda A B sıfır kan grubu var. Sen biliyorsun ki e, A ve B birbirine eş baskın. Yani yan yana gelince A B diye bir fenotip oluşuyor. Eş baskınlık budur. Yani ne A oluyor ne B oluyor. Ee, peki R H faktörlerini vermiş. A B R H pozitif genotipli bir anne ile sıfır R H negatif baba. Babayı hemen şöyle yazabilirim. Çünkü sıfır olduğu için sıfır küçük r küçük r olduğunu biliyorum. Çünkü R H negatifse çekinik olduğu için küçük r küçük r olacak. Baba e, anneyi yazdığımda A B olduğunu biliyorum ama büyük R büyük R de olabilir. Büyük R küçük R de olabilir. Her iki durumda da bunun pozitif olduğunu bulurum. E, çünkü bununla ilgili daha fazla detay vermemiş. Ama şunu sormuş. Bu iki bireyden oluşacak çocuk hangisi olamaz? Ben hemen şunu gördüm. Sıfır olamaz. Hocam neden? Çünkü şurada sıfır yok. Sıfır olması için hem anneden hem de babadan, şu baba bu da anne, ikisinden de sıfır gelmesi lazım ki sıfır kan grubu olsun. Hocam babadan gelir ama anneden gelmeyecek ki. Dolayısıyla da sıfır kan grubu olamaz. R H'ına bile bakmıyorum. Ee, peki hangi çocuklar olabilir? A sıfır olabilir. B sıfır olabilir. Başka da olamaz zaten. Ya A sıfır ya B sıfır. Başka ne olabilir? Ee, R H negatif olabilir. Nasıl olur? Eğer e, burada yanlış bakmıyoruz değil mi? Genetik. Evet. E, annenin e, burada heterozigotsa R H faktörü buradan küçük r, babadan da küçük r gelir. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Bununla ilgili net bir şey söyleyemem ama net söyleyebileceğim bir şey sıfır olamayacağıdır. Böylece T Y T altıyı da çözdük. Bir dahakinde de T Y T yedi, A Y T altı diye gideceğiz. Her gün dört ve beşte T Y T, A Y T yayınları devam edecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere.